Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından İlknur. Bugün sizlere Facebook'taki Instagram bağlantınızı nasıl kaldırabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Facebook uygulamamıza giriş yapıyoruz. Ardından sağ üst kısımdaki 3 çizgiye yani menü simgesine tıklıyoruz. Bu kısımda aşağıda ayarlar kısmı var. Ayarlar butonuna tıklıyoruz. Ve gelen sayfamızda hesaplar merkezi kısmına tıklıyoruz. Ardından bu kısmı aşağı kaydırıyoruz ve hesaplar kısmını görüyoruz. Bu kısımdaki hesaplar butonuna tıklıyoruz. Ve gelen kısımda Facebook hesabınızla bağlantılı olan sosyal medyalarınız gözüküyor. Bu kısımda alt tarafta benim Instagram hesabım gözüküyor. Kaldır butonuna tıklıyoruz. Ve gelen sayfada üst kısımdaki hesabını kaldır butonuna tıklıyoruz. Ardından devam diyoruz. Ve evet kaldırma işlemi tamamla butonuna tıklıyoruz. Bu şekilde yaptığınızda zaten kaldırdığınıza dair bir bildirim geliyor. Dilerseniz bu hesabı tekrar ekleyebiliyorsunuz ya da başka hesabınız varsa bunlarla ilgili bağlantılarını da kaldırabiliyorsunuz. Bu şekilde kaldırdığınızda Instagram ve Facebook arasındaki bağlantılı olan bütün bilgileriniz bağlantısını kesmiş oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin.